Merhaba iyikilerim, kanalınıza ve günün özetine hoş geldiniz. Bugün FIFA Twitter hesabından Dünya Kupası şarkısı için özel olarak seçilip davet edilen JK'in Dreamer sahnesinin kamera arkasını yayınladı. Bu çocuk baştan ayağa gurur. Nasıl da samimice sarılıyor adama, gördünüz mü? Etrafındakiler nasıl da mutlu. Neşesi herkese yayılmış. Üyeler solo dönemde daha rahatlar. Eskiden özel hayatlarında bir yerlere gittiklerinde kimseyle fotoğraf çekmez, pek nadir imza verirlerdi. Ama artık daha da rahatlar. Şimdi tamamen süperstar gibi imza dağıtıp fotoğraflar çekiyorlar. Ama ne yazık ki bu şanslı kişiler biz değiliz. Koreli armiler dünyanın en şanslı ve en kıymet bilmeyen kesimi. JK Kore'de bir restorana gitmiş. Amatör kameralara poz vermekle kalmamış, herkese tek tek imza vermiş.
N U. 네.
여기 이거 맞아요?
맞아요.
감사합니다.
감사합니다.
네, 감사합니다. 네.
Bu kıskançlık beni mahvedecek. Bir de Taekook bebişleri. 4 üyenin Run BTS Challenge'ını bekliyordum. Hatta Yoongi ve Jimin birlikte atınca dedim kesin Taekook ve Namjoon çift olarak atacaklar. Bugün gelen Taekook Run BTS bu yüzden beni daha da mutlu etti. Videonun altına V tarafından yönetildi, JK tarafından editlendi yazmışlar. Yazmasalar bile belli JK'in editlediği. Hobi abisi yaptığı edite onu eklemezse o da Namjoon'un Taekook için aynı kişi farklı beden diye tanımladığı suç ortağı Taeyong'u yanına alır ve kendi editini yapar. Çocuk ruhlu işte. Şimdi oturdum Namjoon ve Seokjin'i bekliyorum. Bir de Seokjin'in yeni içeriğini. Bugün Seokjin'in The Astronaut resmi ürünleri için Army özel challenge tanıtım videosu yayınlandı. Asla alamayacağım ürünlerle şirin şirin oynamasını, onları bize tanıtmasını izleyeceğim. Birini davet ediyor ama yüzü görünmüyor. Üyelerden biri de olabilir, olmayabilir de. Yayınlanınca göreceğiz. Bugün ayrıca Namjoon'un Indigo albüm dergi çekimi tanıtım videosu yayınlandı. İşbirliği yaptığı kişilerin de konuşmaları var. Namjoon bu albüm için ilk defa kendime ait bir şey yapmışım gibi hissediyorum demiş. Ayrıca bu benim son 4 yıllık hikayem. Umarım uzun süre sizinle kalır. Sakin bir kır gibi diye de eklemiş. Gün geçtikçe daha da merak ediyorum albümü. Gönder gelsin albümü Namjoon. Ben onu başımın üstünde tutacağım. Siz neler düşünüyorsunuz bu haberler hakkında? Hadi paylaşın, sizi morluyorum.